Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz trimmer, yani freze veya formika tıraşlama makinesinin açılışı ve kutu içerisindekiler konumuz. Arkadaşlar, Italy Steel denilen bir markanın el avuç frezesi adı, adıyla satılan bu cihazından satın aldık. Ben bunların açılışını da yaptım. Bakın, içerisinden bir adet elektrik trimmer kullanım kitapçığı çıkıyor. Daha sonra makinenin kendisi var. Bakın, ele tutulur, elle tutması kolay ama ağır da bir özelliği var. Şu bölgesinde ayarını yaparak ne yapıyorsunuz? İleri geri hareket ettirebiliyorsunuz veya çıkartabiliyorsunuz bu başlığını. Tek elle çıkması biraz zor oluyor. Evet. Cihaz böyle bir şey. Bunun burasında pensi mevcut. Bu pense istediğiniz bıçağı takıyorsunuz. Bunun bıçakları nasıl bir bıçaktır derseniz bir tane size göstereyim. Bakın, şu şekilde bir bıçağımız var ve bu bıçağı getirip buraya monte ediyoruz. Bu dayama muhafazasıyla da istediğimiz derinliği ayarlayabiliyoruz. Bu kutudan çıkan başka bir tane anahtar. Burayı pensi tamamlamak için bir anahtar daha. Birisi tutup diğeriyle kontra yapıp sıkıyorsunuz. Bunu, bu kısmı burada kullanmak kolay. Bakın, bu şekilde buraya monte edilerek ayarlanabiliyor. Bunlar hep dayama tabi. Bunlar e, yine aynı şekilde yine aynı şekilde bir şey yapmış ve kömür vermiş arkadaşlar. İki adet kömür vermiş. Bunlar yüksek devirlere çıkan makineler olduğu için kömürlerini kısa zamanda bitiriyorlar. Cihaz güzel. Cihazın bir on-off düğmesi var ve hız devir ayarı var.
Bu devir ayarıyla da hızını kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir makine. Bir emsallerine göre fiyatı çok ucuz. Bu nedenle tercih edilebilir. Ama tabii ağır yük altında çalışması, çok uzun süreli çalışmaya gelebileceğini düşünmüyorum. Tabii bunların önemli olan özelliklerinden biri de genellikle bıçaklarının iyi olmasıdır. İyi bir bıçakla başarılı olunabilir. İlla marka olması gerekmez. Baktığımızda ürünün menşeinin de zaten Çin olduğunu görebiliriz. Türkiye'de bir firma tarafından getirilmiş ama Çin olduğu kesin. Bu tip makinelere ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bıçakları içerisinde, daha doğrusu internet sitesinde bıçağı da şu bıçaktan da olması gerekiyordu ama kutu içerisinden çıkmadı. Firmayla diyalog kursam da başarılı olamadım. Böyle bir alet arkadaşlar. Çalıştırmaya gerek duymuyorum. Çünkü nerede, ne, ne şekilde bir malzeme yapacağım belli değil ve ev ortamında da bunu çalıştırmak, kullanmak biraz zor. <clears throat> Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler olsun.